Selamünaleyküm. Kolay gele. Tavuk yüreği.
Değil mi?
Hı. Bir tane yüreğini alayım. Teşekkür. Yağmurlu havada balık iyi gelir diyorlar da inanmıyordum. Gerçekten öyle herhalde, bakalım. Çekebilecek miyiz patır patır? Ne geldi ki size?
Öksürük.
Sazandan mı gelmiş?
Yok sakın mercan.
Şu ne?
Mercan mercan. Hepsi hep öksürük.
Sen yakaladın mı hiç?
Kaç tane yakaladım? Çoğunu ben yakaladım zaten.
Neredesin Adem sen? Tamam. Sen sabahtan beri mi buradasın?
Yo, ben geldim 4 tane. Ben geldim 1 saat oldu.
Ne zaman geldin? Bir saatte 4 tane. Hadi bakalım.
Oraya gitmişler. Balık yok ki diyorlar.
Çok büyük öksürükle çıkıyor hocam.
Kaç tane
Çıkıyor da öksürüyor orada hoca bak. Şöyle yapacağız.
Oltayı gösterdim böyle.
yakaladın?
Aa bilmiyorum daha 4-5 tane de kaçtık daha.
4-5 tane de kaçırdı.
Zabıta Kazım kaçtı birini.
Duydunuz arkadaşlar. Bugün balık günüymüş güya.
Onlar kalmadı. Baksana balık hep oraya.
Ama sabahtan gelmişler. Bakalım bize gelecek mi? Arkadaşlar düzenimiz şu şekilde. Bir tane seyyar kurşunumuz var. Balık geldiği zaman ağırlığı hissetmemesi lazım. Kurşundan sonra herhangi bir ağırlık yok. Şuraya şöyle ikili iğnemizi takıyoruz.
Alo. Alo. He. <laughs> He.
Şu şekilde bir düzen oluyor. Yüreği şöyle tutuyorum. Dıştaki zarından geçiriyorum.
Yapar yapar.
Daha sonra tam karşısındaki zarı buluyorum.
İnşallah. İnşallah olur ya. Tamam.
Ve iğneyi de oradan geçiriyorum. Şu şekilde yemimiz hazır.
Yo, ben de yemedim. Ben şu balık içeyim. Tamam.
Arkadaşım el oltasıyla aldı bir tane, geliyor.
Öksürük.
Bakalım nerede? Oo, bayağı büyük. Gördüm. Bıyıklı bu.
Benim oltaya geliyor zaten. Gelsin gelsin oltaya gelsin. Bak oltalara
Şu
Beşini alayım mı?
gel.
oltaya bak.
Allah'ın tabii şu an ah canım.
Of of.
O hep öksürük ya.
Çok iyi ya. Öksürürse çok rahat alınıyor bu.
Olsun gelsin.
Şu büyüklüğe bakın arkadaşlar. Sapsarı hem kocaman. Bu bıyıklı. Buralarda buna öksürüş diyorlar.
Büyük bak.
Of of. Şu hale bak.
Aferin abi. Adamsın vallahi.
Büyüklüğe bakın.
Al hocam al.
Ha sen oltamı atma hocam.
Vay vay vay.
Hocam atma dolaş şunu geliyor.
Sen alıyorsun değil mi bunları?
He, alıyor alıyor.
Dur hadi öksü işte.
Balık uzaktan geliyormuş. Bakalım gelecek mi?
Aa hoca biraz daha irisi var bak.
Daha mı büyüğü var?
Vallahi büyüyor.
Oo, sabahtan beri bayağı bir balık avlamışlar.
Sıkı sıkı diyor.
<laughs> Hadi bakalım. Gel. Bayağı büyük. Geliyor. Uf uf uf. Büyük bir ihtimal bıyıklı bu arkadaşlar. Çok güçlü. Ne taraftan geliyor bakalım. Evet. Gel bakayım buraya balık. Evet. Uf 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 uf. Çok iyi. Hadi gel. Bakalım bunu yukarı alabilecek miyiz? Evet, kalamarı biraz sıkalım. Geliyor. Evet. Uf. Büyüklüğe bakın. Kocaman. Çok güzel bir bıyıklı arkadaşlar. Hoppa, yakaladım. Hay.
Çaldın ya.
Çok iyiydi. Geliyor. Adem buradan at, buradan gel. Geliyor arkadaşlar. Bakalım neymiş. Kasna geldi arkadaşlar. Oo, büyüye benziyor. Evet. Hoppa. Güzel bir tatlı su kefali. Çok güzeldi. Bakın. Yaklaştırayım. Misinayı kaldırdı. Bir daha kaldırıyor. Hoppa! Yakaladım. Geliyor.
Çok zevkli ya. Bakalım neymiş. Küçük kefal geliyor. Bakayım. Evet. Ah. Buraya gelsen boş ver. Hop, yakaladım. <laughs> Var ya. Bakayım neymiş. Oo. Adem büyük. Bu da illa şuna bak. Müthiş. Ay, gelmiyor ha.
Ya hocam büyük kefal.
Gel buraya. Şuna bak.
Onun için gelmiyor. Kuyruğundan da tutuyor mu?
Arkadaşlar bu balığa eğrez balığı diyorlarmış. Bizim buralarda kefal diyorlar. Şu büyüklüğe bakın. Anam gelmiyor daha. Ne yapacağız? Hadi.
Ağzını kuyruğundan.
Hadi. Hoppa.
Oha.
<laughs> Bu ne be? <laughs> Sazan gibi. Çok müthiş. Ne yapayım? Baktım birisine gidiyor. Ah. Şu güzelliğe. Neresinden yakalamışız ya? Götürüyor. Hadi. Oh, yakaladım.
Vay hocam.
Aldım Adem. Uf, bu da büyük. Koçum. Şu güzelliğe.
Onuyla tutarsın. Başkasıyla tutulmaz.
Bunda mı kuyruğundan almışız? Yok. Evet, bir gariplik var.
Yine kuyruğundan.
<laughs>
Yumuşak ya, rastgele çalıyorsun giriyor.
Bu nedir ya? Yine kuyruktan almışız. Gel bakayım. İlginç bir balık avı oluyor. Bir bakayım. Şu güzelliğe bakın arkadaşlar. Tatlı bir hayvan. Evet arkadaş benim makineyle tuttu. Bakalım. Gene mi kuyrukta? <laughs> Şuna bak.
Gelmiyor ki.
Çevir.
<laughs> Çok zor.
<laughs> Yandan yakalayınca öyle.
Kolum yoruldu. Bir de yüzüyor şu tarafa doğru bak şöyle salınca.
Aynen.
Görüyor musun bak? O nasıl yüzüyor?
Devam et, devam et. Dur. Nereden girmiş? Yandan girmiş. Ama bu hayvan bizim yemleri ağzına alamıyor. Sinir etti bizi.